Evet, herkese merhabalar arkadaşlar. Ee, şimdi bugünkü dersimde e, Excel ile ilgili bir video paylaşacağım. Geçen dersimizde hatırlarsanız eğerle ilgili bir e, video çekmiştim. Bu eğer de demiştim ki e, bir tane şartımız var ve buna bağlı bir eğer oluşturmuştuk. Pazar günü mesai yapıyorsa kişi, burada mesai günleri vardı mesela, mesai saatleri vardı. Mesai saati, mesai eğer pazarsa mesela mes-, pazar günü mesai yapıyorsa, yani şurada pazar yazıyorsa mesai saat ücretini, yani şunu yetmiş ile çarp diye bir e, video çekmiştik hatırlarsanız. Şimdi bunun devamını yapacağım demiştim sizlere. Hani iç içe eğer de nasıl kullanılıyor bu aşamada bunu da görmüş olursunuz aynı zamanda. Hem de farklı bir örnek olur. Şimdi e, şartımız var. Dolayısıyla eğer şarta uyuyorsa ve şarta uymuyorsa durumlarımız varsa hangi formülü kullanmalıyız? Tabii ki eğer formülünü kullanmalıyız arkadaşlar. Şimdi e, bunu söylememdeki sebep öğrencilerin çoğu işte hangi durumlarda hangi formülü kullanacağımızı bilemiyoruz hocam diyorlar bize e, ya da bana. Dolayısıyla böyle bir durumda eğer bir şart varsa ortada ve şarta uyduğu durumda ya da uymadığı durumda herhangi bir şey belirtmeniz gerekiyorsa bu aşamada eğer formülü kullanabilirsiniz diyebiliriz. Geçen dersimizde de şarta bağlı bir pazar günü mesai yapıyorsa yetmiş T L versin diye mesai saatine yetmiş ile çarpsın diye bir uygulama yapmıştık. Şöyle çıkmıştı. Mesela sadece pazar günleri mesai yapanlara mesai ücreti vermiştik. Diğerlerine para vermediğimiz için bu şekilde boş kalmıştı. Tekrardan pazara geldiğinde burayı doldurma kulpundan tutup çektiğim için doldurmuştu. Şimdi birden fazla şart dediğim gibi nasıl yapılabilir ondan bahsedeceğim. Şimdi bir eğerin içerisinde bir tane şart kullanabilirsiniz. Yani bir tane mantıksal sınama olduğu için e, ikinci bir eğeri açmak durumunda kalıyorsunuz arkadaşlar. Dolayısıyla e, bu işlemde iç içe eğer kullanmak durumunda kalıyorsunuz. Şimdi başlayalım hemen. Şurayı sileceğim. Eğer izlemediyseniz bu videoyu e, lütfen izleyin. Tekrardan eşittir diyorum. Eğer diyorum. Şimdi şartım nedir arkadaşlar? Pazar günü mesai yapıyor mu yapmıyor mu bunu kontrol ettirmek. Şimdi günlerin bulunduğu bölüm neresi? Şu kısım. Dolayısıyla ben bu satırı yaptığım için ve günlerin olduğu yer burası olduğu için burayı seçiyorum. B iki eşitse diyorum pazara. Burada ne yazdığının bir önemi yok arkadaşlar. O zaten kontrol edeceği için burada ne yazdığının bir önemi kalmıyor dolayısıyla. Şartımı belirttim. Dedim ki B iki hücresinde Pazar yazıyor mu kontrol et. Bu eşittir'i de bu yüzden kullandım zaten. Noktalı virgülümü koy, koyuyorum. Neden? Çünkü şart bittikten sonra noktalı virgül koymanız gerekiyor. Aynen şurada da yazmış olduğum gibi buradan da bakabilirsiniz e, formüle. E, bu altında da yazıyor gerçi ama ben burada birazcık daha hani e, daha böyle basite indirgeyip yazdım. Daha mantıklı belki gelir size. Şimdi eğer pazara uyuyorsa ne yapacakmış? Mesai saatini yetmiş ile çarpacakmış. Peki mesai saatinin bulunduğu hücre nerede? Burada. beşi çarp ne ile arkadaşlar? yetmiş ile. O zaman direkt bunu işlemi yaptım. Noktalı virgülümü koydum. Neden? Çünkü artık doğruysa kısmını belirtmiş oldum ve e, şartı uyduğu durumda bana yetmişi, yani burası pazar günü şayet yazıyorsa yetmişle çarp dedim. Şimdi diğer bir koşulumu belirtmem gerekiyor. O da nedir? Cumartesi günü mesai yapıyorsa. Peki cumartesi günü mesai yapıyorsayı nasıl belirtmem gerekiyor? Şimdi yanlış sayıyı belirtemem. Çünkü o zaman parantezi kapatıp bitirmem lazım formülü. Dolayısıyla bu aşamada işte tekrardan eğer formülünü açmanız gerekiyor. Yani eğer doğruysayı bitirdiniz ama şartınız devam ediyorsa bu aşamada arkadaşlar e, mutlaka tekrar bir eğer açmak durumundasınız diyebilirim. E, umarım anlıyorsunuzdur. İkinci bir eğer de şartım ne? Tekrardan başa dönüyorum şimdi. Şu kısmı yazmıyorum. Eğer bu yanlışsa kısmını yazarsam ve parantezimi kapatırsam o zaman formül bitmiş oluyor. Yani e, formüle devam edemiyorsunuz. Dolayısıyla tam şurada daha bitirmeden formülü tekrardan eğer açıyorum ki yanlışsa kısmına gelmeden önce. Eğeri açtım. Burada diyorum tekrardan aynı başa döndüm. Şartım. Burada bu sefer diyorum ki cumartesi yazıyor mu? Tırnak işaretlerini koymayı unutmayın. Metinsel ifadelerde tırnak işareti koyulmak durumunda. Cumartesi yazıyor mu? Kontrol et dedim. B iki hücresinde cumartesi yazıyor mu? Kontrol et. Eğer şartı uyuyorsa peki ne yapsın? Mesai saatini, mesai saatinin bulunduğu hücre burası olduğu için neyle çarpsın demişim? altmışla çarpsın demişim. Gene eğer şartımı belirttim. Eğer doğruysayı belirttim. Peki noktalı virgülden sonra tekrardan eğer açmama gerek var mı yok mu ona bakıyorum. Peki başka bir gün eğer belirteceksen, mesela cuma günü de yapıyorsa ya da ne bileyim herhangi bir durum belirtecekseniz evet tekrardan bir eğer daha açabilirsiniz. Ama başka bir gün yok zaten hafta içi yapıyorsa dediğim için hani bunun dışında kalan, yani cumartesi ve pazarın dışında kalan günleri de kırkla çarp diye Bilirim eğer yanlışsa kısmında. Yani ben buraya tekrardan eğer açmama gerek kalmadan şu şartları zaten koşulunu sağlayıp sağlamadığını kontrol ettirecek. Ardından şarta uymadığı durumda, yani hiçbir şarta uymuyorsa o zaman da ne yapsın diyorum. Ee, yanlışsa kısmına yani mesai saatinin e, çarp diyorum kırkla. Eğer bu şekilde e, yaparsanız arkadaşlar, böyle sırayla giderseniz çok daha e, hem mantığını kavramanız açısından hem de gidişat açısından çok daha dengeli gidersiniz. E, bunları bir de tek tek yapın. Eğer e, formülü oluşturduysanız ve bakarak yaptıysanız e, bir şekilde e, zihninize oturması açısından bunu özellikle söylüyorum. Tek tek yapmanızda fayda var arkadaşlar. Çünkü eğerin mantığını anlayamazsınız başka türlü. Hani farklı e, durumlarda kullanmanız gerektiğinde ya nasıl yapıyorduk falan şeklinde olmaz. Direkt e, formülü kendiniz oluşturabilirsiniz bu aşamada aslında. Şimdi şurada parantezimi kapattım. Parantezim yeşil oldu. Fark ettiyseniz. Bu bunun parantezi çünkü. Bakın bu yeşil, bu da yeşil. Şimdi tekrardan kapatıyorum. Siyah oldu. Yani bunu kontrol etmenize gerek yok. Zaten en sondaki parantez siyah olana kadar kapatsanız da olur arkadaşlar. Hani bu hangisinin parantezi değil, dur kontrol edeyim falan demenize gerek yok. Siyah olana kadar kapatabilirsiniz. En son en başta siyah açıldığı için siyahla kapanıyor, öyle söyleyeyim size. Şimdi bu kadar arkadaşlar. Enter'a basabilirim. üç yüz dedi. Cumartesi günü olduğu için gerçekten öyle mi? altı kere beş kaç? otuz arkadaşlar. Bunu üç yüz altmış ile çarpmış. Şöyle doldurma kulpundan tutup çekiyorum, kontrol ediyorum. E, Pazar günü kaçla çarpması gerekiyor? yedi ile çarpması gerekiyor. yedi kere üç yirmi bir, iki yüz on T L doğru. Diğer günlere de yani orada başka bir şey, burada başka bir şey bile yazsa fark etmez. ikiyi neyle çarpmış arkadaşlar? kırk ile çarpmış. dört kere iki sekiz, seksen lira vermiş. Şöyle kontrol ettiğinizde zaten bunun doğru olduğunu siz de kendiniz görebilirsiniz arkadaşlar. İç içe eğer de bu şekilde. Ee, dediğim gibi e, formüller e, zor gözükse de mantığını kavradığınızda hepsi kolay gelecektir. Ama tek tek yapmanız kaydıyla tabii ki. Ee, şimdilik bu kadar olsun. Dediğim gibi derslere devam ediyorum. Excel'le ilgili derslere devam ediyorum. Photoshop'la ilgili derslere devam ediyorum. Illustrator'la ilgili derslere devam ediyorum. E, Word'le ilgili de çek, çekeceğim arkadaşlar. Fırsat buldukça hepsinden çekmeyi planlıyorum. Eğer sormak istediğiniz herhangi bir şey olursa mutlaka yorumlar kısmından bana sorabilirsiniz. Ee, Eğer beğendiyseniz de beğen tuşuna basmayı unutmazsanız sevinirim. E, abone olursanız da e, videolardan haberdar olmuş olursunuz. E, bu şekilde arkadaşlar. E, kendinize iyi bakın. E, görüşmek üzere.